Evet. Şimdi yaptığım faz dedektörünü test edeceğim. Şu an aşağıdaki kabloda yanıyor. Üst kabloda yanmıyor. Tam anahtarda da tam ortasında birleştirdiği yerde yanıyor, sönüyor. Demek ki burada bizim bu aşağıdan elektrik geliyor. Burada birleşiyor, yukarıda ledlere gidiyor. Şimdi burada elektrik var. Yukarıda yok. Tam anahtarda birleştirdiği yerde sönüyor. Yukarıdan elektrik yok. Aşağıdan elektrik giriyor. Burada birleşiyor. Şimdi yakalım. Şimdi yukarıda da elektrik var. Aşağıda da. Şimdi kapatınca tabi Zehra gitti şimdi. Işık yok. Şurada yukarıda yine yok. Tam şurada. Anahtarın olduğu yerde yanıp sönüyor. Elektrik var, yok. Var. Aşağıdan elektrik giriyor. Yukarıya ledlere gidiyor. Bu da faz dedektörümüz. Şu siyahlar transistör. Bir tane mavi led. 10K direnç. Kablo bu zil kablosu. Bu başlık, şu kırmızı pil başlığı. Böyle. Şunlar yani. Şunları söktük, bitmiş pilin içinden çıkarttık, taktık. Bir sürü lehimleme yaptık. Böyle.